Cemaatler. Çünkü siz kimlikler üzerinden eğer tanımlama yapmaya kalkarsanız ve özgürlüğü böyle tanımlarsanız niye cemaatlere özgürlük vermiyorsunuz? Şimdi cemaatlere özgürlük verdiğinizde orta çağa dönersiniz. Cumhuriyet ve orta çağ taban tabana iki zıt kavram. Cemaatlere özgürlük dediğiniz andan itibaren siz tekrar 300 yıl öncesine geriye dönüşü savunuyorsunuz demektir. Söyleminiz ne kadar özgürlükçü, söyleminiz ne kadar keskin, ne kadar doğru görünüyor olursa olsun aslında siz orta çağ, yani toprağa dayalı üretim biçimini savunan insanlar haline geliriz. Evet, neden peki bu kimlik siyaseti ortaya çıktı durup dururken? Hani yani eskiden de kadınlar vardı, eskiden de erkekler vardı, eskiden de lezbiyenler vardı, bir grup grup vardı ama bunlar siyasetlerde kendilerini böyle tanımlamıyorlardı. Hani ne oldu da birdenbire ortaya çıktı? 2-3 tane nedeni var. Birincisi arkadaşlar, işçi sınıfının devrimci potansiyelini yitirmesi. Ana unsurlardan bir tanesi bu. Her ne kadar bu mesele aslında çözüldüyse de kafamızda bu mesele çok berrak değil. İlk ortaya çıktığı dönemlerde, yani o hani burjuva devrimlerinin yapıldığı ve daha sonra işçi sınıfının çok yoğunluklu olarak ortaya çıktı ve temel çelişmenin işçi sınıfıyla burjuvazi arasında tanımladığı dönemlerde Marx'ın şöyle bir tanımı var. Diyor ki kardeşim, ana çelişme burjuvazi ile proletarya arasındadır. Yani işçi sınıfıyla patronlar arasındadır. Dolayısıyla da bundan sonra bütün devrimler Avrupa'da olacak. Marx bunu söyledikten sonra Avrupa'da olan bir tane devrim yok. Lenin bunu düzeltiyor 3. Enternasyonal'de. Diyor ki bu tahlil doğru değildir. Doğru tahlil emperyalizmle ezilen ülkeler arasındadır. Bu çok önemli arkadaşlar, çünkü buradan ulus devlete geleceğiz. Temel mesele emperyalizmle çağımız emperyalizm ve ulusal kurtuluş mücadeleleri tarihidir diyor. Ve devrimin merkezi Avrupa değildir, devrimin merkezi Asya'dır diyor. Ondan sonraki bütün devrimler Asya'da ve öncü devrim Türk devrimi. İlk devrim bizim devrimimiz. 1923'teki o hakikaten muhteşem. Dönüp bakıyorsunuz sonrasında bu devrim dünyanın diğer bütün unsurlarına önderlik etmiş. Mesela Cezayir'de Bin Bella'nın mücadele eden adamlara baktığınızda Mustafa Kemal'in resmi çıkıyor. Latin Amerika'da arkadaşlar Mustafa Kemal'in resmi çıkıyor, mücadele etmek isteyen insanların hemen hemen tamamında. Dolayısıyla ondan sonra bütün ulusal kurtuluş mücadeleleri bu temelde gelişiyor. Dolayısıyla teori burada doğrulanmış hale geliyor.